Git diyorlar A K P'ye üye ol. Ondan sonra
Biz seninle zaten yürümek istemiyoruz. Çünkü Atatürk'e küfür edeni siz her zaman madalya takarsınız.
iş Diyanet olmaz abi. Bilim diye bir şey var abi.
Ve kendini aşan tek sektörü var. Fuhuş dedi. Keriz değiliz biz.
Gösteriyor.
iki bin ikiden sonra gençlere bakış açısı da çok kötüye gitti. Çünkü balık baştan koptu.
Hı hı.
Herkes kolay para peşine girdi.
iki bin ikiden itibaren şu oldu bu ülkede. Liyakattan çok torpile önem verilmeye başladı. İşte sizin gibi gençler, değerli gençler, istersen Boğaziçi'nde, istersen Harvard'dan mezun ol, A K P'ye üye olmadığın zaman, tamam mı abi? Hiçbir yere gelemiyorsun.
Bu adam diyor ki boş verin ya diyor, lise mezunu da bu işi yapar diyor. E peki o zaman niye okuttuk? Niye bu diplomayı aldı? Şimdi ben ne kadar olumlu konuşayım, sana ne kadar moral vereyim ya? Bırakın Allah aşkına, böyle bir şey var mı? Benim yanımda yetiştirdim. Ayakkabıcılık okulundan gelen çocuklar vardı, üniversite mezunu. Hepsinin önünü açtık. Kimisi bak bale okullarına yaptı. Kızlar, erkekler. Bir birçok kere getirdik. Bu çocukların hepsi şu anda atölyelerini kapatmış. Başka sektörlere kayıyor. Yani şu anda Türkiye'de gıda sektöründen başka hiçbir şey yok. Pek dinlemiyorum ama Karamollaoğlu'nun çok güzel bir sektör sözü vardı. Dedi ki Türkiye'de devam eden ve kendini aşan tek sektörü var. Fuhuş dedi. Biz diyorduk ki çocuklar cefa çekmeyen sefa süremez, öyle yetiştik biz.
Hı hı. Hı hı.
Biz savaşçı kuşakız, altmış kuşağı.
Hı hı.
Biz de sizi öyle o şekilde aman dedik, biz ezildik ama bunlara daha iyi bir şey bırakalım dedik. Ama bu hepsini yerle bir etti. Çıktı geçen gün kendisi konuşuyor gençlere. İyi kalitede olursanız iş bulabilirsiniz dedi beyefendi. Peki kendisi Cumhurbaşkanı olmasaydı İmam Hatip Lisesi'ne gitti değil mi? İş bulabilir miydi kendisi?
Yok.
Kim takardı onu?
Yok.
Bir yağlı kuyruktan tuttu, Türkiye'nin en zengin adamlarından birisi oldu.
Olmazdı.
Kendi, ilk önce kendinden pay biçsin o. Grev gözcüsü giymiş bir adam o.
Hiç akıllı olmaya, başarılı olmaya gerek yok arkadaşlar.
Hı hı.
Çok basit bir şey var. Türkiye'de bunu herkes biliyor. Ondan sonra ama maalesef kimse konuşmuyor. Cumhurbaşkanı İşkur'dan ne diyorlar? Siz de biliyorsunuz şartı. Git diyorlar A K P'ye üye ol. Ondan sonra diyor. Niye abi?
Bu mu?
Bu
Niye A K P üye?
Bu
kadar mı olur ya?
Yani benim siyasi görüşüm A K P'li olmak zorunda mı?
kadar mı?
C H P'li olamam mı abi? M H P'li olamam.
Siyasi görüşün olmaya da bilir abi yani.
Yani ben hiçbir siyasi görüşüm olmayabilir.
Yani her şey olabilir.
Balkon konuşmasında öyle söylemiyor ama herkesi sarıyoruz diyor.
Niye yani?
Ama sözde tabii.
Ondan sonra <laughs> demokraside artık zorlama yok. Nasıl zorlama?
Yani artık en azından beş vakit kovalamasam bile cuma namazına muhakkak giderdim.
Adnan, bizim birader var yumurtacı ileride, ona bir uğrasana.
Bunlar geldiğinden beri ben camiye gitmiyorum. Diyorum ki eğer bunlar Müslümansa ben değilim diyorum.
Tesbih soruyor da.
Bizden dileğiniz ne? Bizden ne istiyorsunuz?
He.
Gençlikten ne dileğiniz ne? Ne söyle? Buyurun abi söyleyin.
Ben ilk ileri dönük olarak bir durumlara geleceksiniz. İlk önce halkınıza var ya güveni aşılayın.
Güven.
Şu anda bizim hepimizde bir güven sorunumuz var.
Hı hı.
Birbirimize güven sorunumuz var. Ben güvenemiyorum. Artık insanlara güven sorunum kalmadı. Buna polis de dahil. Siyasetçi deyince nefret eder hale geldim.
Hı hı.
Siyasetçileri ne gözle görüyorum biliyor musun? Mafyadan beter gözüyle görüyorum.
Hı hı.
Orada Kürsüde olan adamların hiçbirisi benden akıllı adam değil. O yüzden saygı duymuyorum. Ama saygı duyduğum adamlar vardı. Bunlardan devlet adamı falan olmaz. Böyle devlet adamlığı da olmaz. Eğer o insan birçok suçtan ara, aranmışsa, senin partindeyse bir tane bana belediye başkanı söyle FETÖ'cüden ya. Bir tane ya. Herkese koy FETÖ'cü dedi. Kendi belediye başkanlarından o kadar vardı. Birisini tutukladın mı? Kendine hep bakalım çıkardı. İşte bunları ben gördükçe ne Müslümanlığa inanıyorum. Bak sildi attı. Ne devlet adamlarına saygım var. Hepsini geyici, gangster gözüyle görüyorum.
Tarafsız ve objektif olarak torpile dayalı olan sistemi tamamen yok edeceksin. Sadece liyakate dayalı sistemi getirdiğin zaman bütün o saydıklarınızın hepsi kendi kendine. Mesela bugün kardeşim Diyanet'in ondan sonra bütçesi trilyonlarla ölçülüyor değil mi? Ondan sonra ne oldu ama koronavirüste bir şey çıktı, hepimizin şahsi kaydı değil mi? Hı hı. Ne oldu? Bir şey fayda etti mi? İş Diyanet'le olmaz abi. Bilim diye bir şey var abi. Ondan sonra ne oldu? Hepimizi bu dertten kurtaran kim? Almanya'ya kaçmış bilim adamımız oldu. İşte o adamları kaçırmamak abi, liyakat.
Kaçırma, beyin gücünü engelle.
Liyakat bu.
Şu, ya ona otuz tane koyun versen yönetemez o herif. E, en iyi yere geldi. <laughs> Dedi bir, bir daha çıktı bakanlardan. Bizim bir dolarla işimiz ne ya dedi.
Siz gençliğin de kurtuluşu her ne olursa olsun seksen üç sene önce ölmüş bir adamın gösterdiği hedeflerde abi.
Hı hı.
Evet.
Onun gösterdiği hedeflerden asla vazgeçmeyin abi.
Kesinlikle abi.
İyi ki, iyi ki, iyi ki vardı.
Mutlaka mutlaka güzel günler. Atatürk olmasaydı bugün bu ülkede bugün ezanlar bile okunmuyor.
Çok.
İlim kardeşim, ilimden vazgeçmeyin diyor. Bir gün diyor adam, benim söylediklerim bilimle ters düşerse diyor, benim söylediklerim değil bilimi tercih edin diyor. Bu kadar basit işte abi ya.
Atatürk'ün adını anmıyorlar ya.
Hı hı.
Adı geçmiyor adı. Atatürk diyor askerlerin geçiyor o kadar diyor. Ya adam yani hakikaten dur dedi birçok şeye. Bunu bilin ya.
Hı hı.
Ve on paralık adamlar o Yusuf, Yusuf neydi o şerefsizin adı? Atatürk'e dil uzatan. Yani
Çok var artık ya. <laughs>
çok var. Hangisini söyleyeceğim?
Mesleği söylüyorsun değil mi?
Ha ha ha.
Ha.
Kadir Mısıroğlu.
Ya, yani Yunan aldı desin. İşte o adamın bir de üstüne Türk bayrağı ise hakikaten bu adamlar var ya, bu adamlar gerçekten bizi aslında çoktan işgal edilmiştik de haberimiz yok.
Çamlıca'da şeyini yaptılar.
Hı hı.
Türk halkı kaybetmiş. Kaybetmiş bir.
Abi gençliğe hitabedeki her şey şu an oluyor diyebilir miyiz? Aziz Vatan'ın her her yeri işgal edilmiş, e,
Tüm kaleleri.
Ben
tersanelerine girilmiş, memleketin dört bir yanı işgal altında.
Aynen. O doğru. Doğru. İşgal edilmiş.
İşte bu ahval ve şeraitinde dahi ge- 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 gençlik yapacağız.
dahi vazife istiklal Cumhuriyeti'ni kurtarmak.
Vallahi yapacağız. Sen de direkt zaten.
Bu arada onu bile yasakladı Mersin'de biliyor musun? Nutku yasakladı adam onu. Nutku. Biz takip ediyoruz.
Mutlu diyorsun.
Keriz değiliz biz. O şerefsize yarın öbür gün ödüllendirirsiniz. Onu orada okutmadı diye ona muhakkak ama iyi bir yerde görev verirsiniz. Büyük ihtimalle verirsiniz. Bunu biz biliyoruz. Çünkü Atatürk'e küfür edeni siz her zaman madalya takarsınız.
Neden? Çünkü sizin pasifliğinizi seneler önce söylemiş. O yüzden ben diyorum ki siz gelmeden önce biz zengindik. Halk olarak mutluyduk. Hani diyordunuz ya kriz vardı, şu vardı. Ne olursa olsun biz yedik, işimiz de vardı, para da kazanıyorduk. Siz geldiniz, biz aç kaldık.
Bayram havası esmiyor hiç yani memlekette.
E, bayram diye zaten silmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Onu biliyoruz zaten. Ama silemezler gönlümüzden, onu geçecek o. Hani beraber yürüdük bu yollar. Biz seninle zaten yürümek istemiyoruz. Kahvenin önünde tombalacılık yapan adamdan devlet adamı olursa bu kadar olur. Bir Marlboro'yu üç taş çektiren adamdan
Coşkun sucuklarının plaziyerliğini yapan adam.
Girişimci bir cumhurbaşkanımız var diyebiliriz.
Aynen. Çok girişimci.
Fazla girişimci.
Konuşma stilinden belli değil miydi zaten o çiftçiye söyledi yani. Ananı da al git lan.